Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın bu sene yeni çıkarmış olduğu Logaritma Diziler Fasikülü'nün bir de orijinalden dinle kısımların çözümleriyle tekrardan beraberiz. Ve bir de orijinalden dinle kısımların son dersindeyiz. Ve bu testimizle beraber logaritmada tamamını hem uygulamada hem de YouTube üzerinden ne yapabilirsiniz? Çözümlerine ulaşabilirsiniz. Bu dersimizde 122 ve 123. sayfaların çözümlerini, yani geometrik diziyle ilgili sorular çözeceğiz. Bilginiz olsun. Hadi hiç zaman kaybetmeden çözümlerimize geçelim. Şimdi bu dersimizde geometrik dizilerden bahsedeceğiz. Bilginiz olsun. Geometrik diziler neydi? Artış oranı ya da değişim oranı sabit olan dizilerdi. Aritmetik diziyle farkı neydi? O kelimelere dikkat edin. Aritmetik dizide değişim miktarı sabit. Bunda değişim oranı sabittir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Orada ortak fark var. Burada ortak çarpan var. Yani orada artışlar sabit. Burada oranlar sabit. Sürekli çarpa çarpa gideceğiz. Bilginiz olsun. O yüzden geri gelmenin yolu, orada geri gelmenin yolu çıkarmaktı. Ekle ekle gittiğimiz için. Burada ise geri gelmenin yolu bölmektir. Bilginiz olsun. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. Geometrik bir dizide. Şimdi A7 eksi A5 24 demiş. A6 eksi A4'e de 12 demiş. Şimdi mesela bunları ortak paranteze alabilirsiniz. Çünkü A5'ten A7'ye gitmek için siz 2 kere çarpacaksınız. Ve A7 olacaksınız. O zaman biz A7 yerine ne yazalım? A5 çarpı R kare yazalım. Eksi A5 diyelim. Hatta burayı A5 parantezine aldığımız zaman A5 parantezine R kare eksi 1 kaç gelecek? 24 gelecek. Aynı mantıkla burada da yapalım. Orayı da mesela A4 parantezine alabiliriz. A6'nın içinde A4 var. Bir de üstüne 2 kere daha çarpmışsınız. R kare eksi 1 var. Bu da kaçtır? 12'dir. Ben bunları bu şekilde oranlarsam, orada bir şeyler oldu ama neyse. Bunları oranlarsam şunlar birbirini götürür. Hatta A5'in içinde de A4 vardır. Bunlar birbirini götürür. Bir tane R kalır. O zaman R'miz kaçmış bizim arkadaşlar? 2'ymiş. Peki bize neyi soruyor? A6'yı soruyor. Ne yapabiliriz? Mesela şuradan yönlenebiliriz. Deriz ki A6 eksi, şimdi A4, A6'nın geri geri geldiğin zaman 2 kere böleceksiniz. Yani 2 tane 2'ye böleceksiniz, 4'e böleceksiniz. Siz bunun yerine A6 bölü 4 yazabilirsiniz isterseniz. Bu da kaça eşitmiş? 12'ye. O zaman payda eşitlersek ne yaptı? 3 tane A6 bölü 4 eşittir 12 yaptı. O zaman şununla şu sadeleşirse 4 bırakır. Buradan da A4, A6 dediğimiz şey ne geldi arkadaşlar? 16 geldi diyebiliriz 6. terimimiz için. Şimdi geldik ikinci sorumuza. AN geometrisinin ilk 3 terimin toplamı 140'mış. O zaman A1 artı A2 artı A3 kaçmış arkadaşlar? 140'mış. Peki bakın burada aslında şimdi aritmetik dizide neydi? Geri gelmenin yolu çıkarmaktı. Geometride ise bölmektir. Ve burada size bir tüyo veriyor aslında. AN artı 1'i AN'e bölüyorsunuz. Yani bir terimi kendisinden önce gelen terime böldüğünüzde Şimdi bunu bunun altına aldık. 2'yi de bu tarafa alırsak neye eşit olacak? 1 bölü 2 eşit olacak. İçler dışlar yaptığınızda aynı şey geldi değil mi? Geldi. O zaman biz buradan neyi anlıyoruz biliyor musunuz? Ortak çarpanın 1 bölü 2 olduğunu anlıyoruz. Yani biz 1 bölü 2 ile çarpa çarpa ilerliyormuşuz. O zaman nasıl söyleyelim? Hepsini A2 cinsinden yazabiliriz. İkinci terimi soruyor. O zaman bu A2 ise şimdi 1 bölü 2 ile çarpa çarpa gidiyoruz. O zaman bir sonrakisi A2 bölü 2 yapacak. Bir öncekisi de 2A2 yapacak. Bu da kaçmış? 140'mış. O zaman ne yaptı? 3 tane A2 artı A2 bölü 2 eşittir 140. Payda eşitlersek 7 tane A2 bölü 2 140 yapar. Buradan sadeleştirdik. Bunu 20 bıraktık. O zaman A2'miz kaç geldi arkadaşlar? 40 geldi diyebiliriz. Bu da ikinci terimimizmiş. Peki bakalım. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda ne diyor? Pozitif terimli bir geometrik dizinin ortak çarpanı aynı zamanda dizinin 5. terimine eşitmiş. Yani A5 aynı zamanda R'ymiş. Peki şimdi şöyle düşünelim. A5'i R ile çarparsanız bir kere ilerlersiniz. Yani A6'ya varırsınız. Güzel kardeşim A5 de R'ydi. O zaman R kare ne geldi? 4 bölü 3 geldi. O zaman R'si ne? 2 bölü artı eksi kök 3. Burada hemen bir tanım kümesine bakalım. Pozitif terim diyor. O zaman eksi olma ihtimali yok. R'miz ne geldi? 2 bölü kök 3 geldi. Demek ki 2 bölü kök 3 ile çarpa çarpa ilerliyormuşuz. Peki biz A2'yi kaçla çarpalım da A5'e varalım? A5 ne bu arada? Şimdi ben buraya önce manuel yazayım isterseniz A5'e gitmek için. A2'yi 3 kere çarpacaksınız. Alt indisten hesap yapın. 3 kere çarpacaksınız. O zaman R küple çarpacağız. O zaman A2 çarpı R küp ne yapar? 2, 4, 8 bölü 3 kök 3 yapar. Bu da kaça eşitmiş? A5'e. A5'te neydi arkadaşlar? 2 bölü kök 3. Peki bakalım buradan işlem yapalım. Mesela buradaki kök 3'leri götürelim. O zaman şuradaki 2 ile 8 sadeleştirelim. Burada 4 bırakalım. 4 tane A2 bölü 3 eşittir 1 ise buradan A2'yi yalnız bırakırsak 3 bölü 4 gelir sorumuzun cevabı. Demek ki A2 kaçmış arkadaşlar? 3 bölü 4'müş. Peki bakalım geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda ne diyor? 49 cm uzunluğundaki bir ip her birinin uzunluğu tam sayı olarak 3 parçaya ayrılıyor. Bu parçaların uzunlukları bir geometrisinin terimlerini oluşturmakta. En büyük parçanın uzunluğu da 28 cm olduğuna göre en küçük parça kaç santimdir demiş. Şimdi mesela nasıl diyebiliriz? Sürekli mesela şöyle yapalım. En büyük parça 28 değil mi? O zaman ilki 28 olsun. Bir sonrakisi 28R olsun. Bir sonrakisi de 28R kare olsun. Ve bunların toplamı ne gelsin güzel kardeşim? 49 mu gelsin? 49 gelsin. Olmaz mı? Olur. Hepsini şimdi 7'ye bölsem ne olur? 4R kare artı 4R artı 7 eşittir. 7'ye bölmüştüm.
O zaman burası 4 oldu. Burası 7 oldu. O zaman bu 7'yi bu tarafa atalım. 4R kare artı 4R eksi 3 eşittir 0 yaptı. Şimdi nasıl yapalım? 2R'ye 2R yazalım. Buraya 3, buraya 1 yazalım. Burası artı, burası eksi olsun. 6 eksi 2, 2, 4 yaptı. Evet, ortası tuttu. Yazarken bu tarafa doğru yazıyoruz. R ya eksi 3 bölü 2'dir ya da 1 bölü 2'dir. Ama şimdi bu gerçek hayattan bir örnek. Yani ip var. İpin o zaman negatif olma şansı yok ki. O zaman R nedir? 1 bölü 2'dir. O zaman bizim ilk terimimiz 28. Bir sonraki terimimiz 14. Bir sonraki terimimiz bir daha 1 bölü 2 ile çarpıyoruz 7. En küçük parça o zaman kaç geldi arkadaşlar? 7 geldi diyebiliriz. Yani ben tersten yaptım. Yani sonuçta bu dizi artandır azalandır diye bir şey söylememiş demiş mi? Sadece bu parçaların uzunlukları bir geometri oluşturuyor demiş. Ben de en uzunu 28'i ilk terim diye kabul ettim. Siz belki büyük ihtimal şöyle yaptınız. Son terim 28 olsun. O zaman burası 28 bölü R, burası 28 bölü R kare. Bunların toplamı için 49 dersiniz. Aynı kapıya çıkar, bir şey fark etmez. Şimdi M ve N sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere bize 3 tane terim vermiş. Ve demiş bu terimler hem aritmetik hem geometrik. Stop. Bir dizi hem aritmetik hem geometrikse dizinin terimleri birbirine eşittir. Abo. Nasıl olacak o iş? Aritmetik dizi ise artış miktarı sabit. Hep sıfır artıyor. Hep sıfır artıyorsa o zaman bu arkadaş, bu arkadaş, bu arkadaş eşittir. Geometrik dizidir. Hep 1 ile çarparım. Yine eşittir. Gördün mü? Bunlar hep eşit oldu. Hem aritmetik hem geometrik olmanın şartı budur. Yani terimler birbirine eşit olacak. O zaman şunlar eşit diyelim mesela. Şunlar eşit diyelim mesela. Onlar daha güzel geldi gözüme. 2mn eşittir m çarpı n kare. Bir tane m'i götürdüm. Bir tane de n götürdüm. N eşittir 2 geldi. Şimdi bir daha dizelim baştan. M artı 2. Bir sonrakisi n'e 2 verirsek 4m. Bunlar eşitse bunlar da eşit. Hiç üçüncüyü yazma. O da 4m'dir zaten. Yani, değil mi? <laughs> Terimler eşit olduğuna göre. O zaman m artı 2 eşittir 4m ise 3m eşittir 2. M eşittir 2 bölü 3'tür. Bu da o zaman 2 ile de 2 bölü 3'ün çarpımını soruyor. Buradan da cevabımız nedir arkadaşlar? 4 bölü 3'tür diyebiliriz. Bu da 5. sorumuzun çözümüydü. Geldik 6. sorumuza. AM bir geometri dizi bu şekilde bir oran vermiş. A4'e 12 demiş. A5 kaçtır diye sormuş. Şimdi parantezi alacağız. Yani geometri dizi çarpa çarpa gittiğiniz için içinde hep barındırıyor. Mesela A7 ile A3'ü A3 parantezini alsam A7'nin içinde A3 var. Bir de üstüne kaç kere çarpacağım? 4 kere çarpacağım. R üzeri 4'tür. O zaman burası R üzeri 4. Eksi 1 bölü alt taraf. Şimdi A5'i nasıl yazalım? A5 dediğiniz şey A3 çarpı R karedir. A3'ü 2 kere çarpacaksınız. Siz şimdi bunun karesini alıyorsunuz. O zaman ne yapar burası? A3'ün karesi çarpı R üzeri 4 yapar. O zaman ben buraya A3 üzeri 2 çarpı R üzeri 4 dedim. Ki zaten burada da A3'ün karesi var. O zaman A3'ün karesi parantezinde R üzeri 4 eksi 1 yaptım.
Bunları götürdüm. Hocam yukarıda da bir tane A3 var, aşağıda da bir tane A3 var. Sadeleştirdim. Aşağıda bir tane A3 kaldı. 1 bölü A3 dediğimiz şey ne oldu? 1 bölü 3. O zaman 3. terim kaç geldi? 3 geldi. Peki 4. terim neymiş? 12'ymiş. Yani ben 4 ile çarpa çarpa gidiyorum. Çarpı 4 çarpı 4 yapıyorum. Doğru mu? O zaman 5. terim etmek için bir 4 ile daha çarpacağım. O zaman cevabımız kaç gelecek? 48 gelecek diyebiliriz. Bu da 6. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Hadi bakalım geldik 7'ye. 7, 8, 9, 10. Son 4 sorumuz. Pozitif terimli bir geometrisinin ortak çarpanı R olmak üzere. R ile çarpa çarpa gidiyor. Tamam. İlk terim buymuş. Şimdi burada bir benzetelim mesela. Hepsini A5 cinsinden yazalım bunların. Şimdi A5 çarpı R üzeri 4 eşittir A5 çarpı R kare artı 72 tane A5. Şimdi pozitif terim dediyse bunlar sıfır olma şansı yok. O zaman hepsindeki A5'i sildim. R üzeri 4 eşittir R kare artı 72'dir. Hepsini sol tarafa aldım. R üzeri 4 eksi R kare eksi 72 eşittir 0'dır. Peki ben burayı çarpanlara ayırayım 9 ile 8 diye. Eksi artı. O zaman R kare eksi 9 R kare artı 8 kaç yapacak? 0 yapacak. Buradan o zaman R kare kaçtır? 9'dur. O zaman ne deriz? R ya 3'tür ya da eksi 3'tür. Ama pozitif terim demişti hatırlarsanız. O zaman R'niz kaçtır? 3'tür. 3 ile çarpa çarpa ilerliyorsunuz. Şimdi A1 kaçmış? O zaman buraya 3 yazarsak 9, 11 bölü 3 yaptı. Peki ben A4'e gitmek için 4 sorduğu için söylüyorum. 3 kere çarpacağım. Kimi? 11 bölü 3'ü. Kimle çarpacağım? 3 ile çarpacağım. O zaman 27 ile çarpıyorum. O zaman A4'üm kaç oluyor güzel kardeşim? 9, 99 oluyor diyebiliriz. Bu da 7. sorumuzun çözümüydü. Geldik 8'e. Aşağıda ABC dik üçgenin kenar uzunlukları birim cinsten verilmiş. Bakalım A eksi 1, A artı 1, A artı 3. Burada bir Pisagor çakarım ben ya. Tanıdık üçgen de geliyordur. Kim bilir o da aradaki fark 2. Bu da bunların 2. 6, 8, 10'dur bu kesin. Değil mi? O zaman A7'dir. Değil mi? Geometri severler. Böyle mi oluyordu? Aradaki fark 2. Bak, tık tık tık. O zaman A2. A7. A7 ise burası kaç yaptı? 4. 7 verdim 8. Geometrik bir diziymiş. O zaman bu 2 ile çarpıyor. 16. 2 ile çarpıyoruz 32. O zaman 4. B'si 16. C'si kaç? 32. O zaman 52 mi yapıyor? Umarım yanlış yapmışımdır. <laughs> A'sı 4. A'sı 4 değil çünkü. Ya. Umarım yanlış yapmışımdır. 72 orada bir gaza geldim çünkü. 16, 32 daha 48, 55 yaptı sorumuzun cevabı. Kopya çekelim ya bakalım mı?
Evet doğru. Tamam. Ama zaten o belli yani. Şu, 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 bu tam sayılar gelecek yani. Bariz belli. Değil mi? Hadi bakalım geldik 10 ve 9 son iki sorumuza. Yukarıda bazı kenar uzunlukları birim cinsinden verilen dikdörtgenlerin düşey kenarları, düşey şu şekilde. Mikrofon düşmesin. Düşey kenarları bu şekilde. Peki ne diyor? Santim cinsinden sırayla soldan sağa doğru azalan bir geometrik dizi. 16 sonra burası var, sonra burası var, 1 bölü 4. O zaman 1, 2, 3 kere çarptım. Yani o zaman 16'yı R küple çarptım. Bir şeyle çarptım yani 1 bölü 4 yaptı. Buradan R küp eşittir 1 bölü 64 yapar. Bunu bunun altına alırsak. R'de kaç geldi? 1 bölü 4. Demek ki 4'e böle böle gidiyormuşuz. O zaman şöyle mi oldu? 16, 4, 1, 1 bölü 4. Evet oldu. 16, 4, 1, 1 bölü 4. Peki bakalım. Sonra yatay kenar uzunlukları ise soldan sağa doğru artan. 1. Bu da geometrik mi? Evet bu da geometrik. Bu 4. O zaman bu 2'dir. 4, 1, 2, 4, 8. Dikdörtgenin alanları sırasıyla A1, A2. O zaman şunları bir bulalım mı? Bu 16, bu 8. Bu ne? 4. Ne yapıyor? 2'ye mi bölüyor? 1 bölü 4 çarpı 8 de 2. Evet 2'ye bölüyor. Geometrinin artış terimdir. Neydi? 16, 8, 4, 2. Değil mi? 16, 8, 4, 2. Evet. 5. dikdörtgen o zaman ne gelecektir? Yatay kenar uzunluğu. Yatay, düşey, yatay. 1, 2, 4, 8, 16. Evet. 2 ile çarpa çarpa gidiyorduk. Doğru. Bunlar eşittir. Yok. Eşit değildir. Zaten bir geometrisi oluşturuyor. Eşit değildir. O zaman doğru cevabımız ne geldi? 1 ve 2 geldi. Bu arada son soru değilmiş gördüğünüz gibi. 9. <laughs> soruymuş. Hadi bakalım geldik şimdi son sorumuza ve fasikülün de benim çözdüğüm son sorusuna. Ve böylece bu fasikülü tamamlıyoruz. Ama YouTube üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bolca size geri dönüşler yapmaya çalışıyorum fırsat olduğunda. Bir sürü kitap çözdük bu sene. 6. kitabım bu sene. Yani AYT Soru Bankası'nı çözdük. 11 ODF çözdük. Trigonometri fasikülünü çözdük. Polinom parabol fasikülünü çözdük. 1, 2, 3, 4. Değil mi? Kaç oldu ya? AYT'yi çözdüm. ODF'yi çözdüm. Trigonometri fasikülünü çözdüm. Polinom parabol çözdüm. Denemeleri çözdüm. Bir de logaritmayı çözdüm. 6 stop. Yaklaşık 10.000 tane falan soru çözmüş olabilirim. 6 tane fasikül dile kolay. Hiç de öyle yadsınacak bir şey değil. Öyle kolay kolay bir iş değil arkadaşlar. Çoğu zamanımı buna harcadım. Hani hatta birisi demiş hocam siz dışarıda çalışmıyor musunuz? Dışarıda çalışmaz olur muyum? Bütün zamanım dolu. Yani ama hani bir şeyler olsun istiyoruz. Bir şeylere zaman harcıyoruz. Emek veriyoruz.
Bir orijinalin bir varlığı var. Onun devamını istiyoruz. Daha da büyüsün, daha da kaliteli olsun istiyoruz. Bir emek de var. O da yadsınmasın, ya boşa gitmesin. Ben de bir şeyler yapmak istiyorum kendimce. Seneye çok güzel planlarım ve projelerimiz var orijinalle beraber. Bomba şekilde iki tane kitapla geliyorum seneye. Bilginiz olsun. Bu da şimdiden bir spoiler olsun. Bu videoyu izleyenler için. Geldik 10. sorumuza ve fasikülün son sorusuna. Hatta fasikülün son sorusuna. Tekrar altını çizeyim. Şimdi bir geometrisinin ilk n terim çarpımı Çn. İlk 15 terimin çarpımını ilk 13 terime çarpımı. Böyle sadeleşecek bunlar o zaman. Değil mi? Tık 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 tık. Bunlar sadeleşecekler böyle. O zaman galiba üstte A14 kalacak. Bir de A15 kalacak. 14. ve 15. terimler kalacak. Bu 64'müş. Mesela burada da ilk 23 terim çarpımı bunun içinden gidince sadece 24. terim kalır. Bu da kaçtır? 16'dır. Peki bu vatandaş bizden ne istiyor? 5. terim istiyor. Şimdi buradan bir bağıntı kurmaya çalışalım. Nasıl yapabiliriz? Mesela çok zorlamazsam şöyle bir kurnazlık yapayım. Hani bir araya gelir mi? Soruyu yazan vatandaş onu düşünmüştür bence büyük ihtimal. A15'i mesela A14 çarpı R diye yazayım. Burası 64 olsun. O zaman A14'ün karesi, değil mi? A14'ün karesi çarpı R eşittir 64 geldi. Peki A24'ü şöyle yazalım mı? A14 cinsinden. Nasıl yazacağız hocam? A14 çarpı, şimdi 14. terimden 24. terime gitmek için kaç kere çarparız arkadaşlar? İndis farkı kadar, yani 10 kere çarparız. 14. terimden 24. terime gitmek için. O zaman burayı da R üzeri 10 yazdım. Bu da kaç oldu? 16 oldu. Bak şimdi bunları sadeleştirdim. Şimdi buradan bir tane A üzeri 10, A14 gitti. O zaman A14. terim kaldı. Buradan da bu sadeleşti. Aşağıda R üzeri 9 kaldı. Ve bu kaça eşitmiş? Şuradaki noktayı silelim. Sinirim bozmasın. 64 bölü 16'dan 4'e eşitmiş. Yani bak buraya bir daha yazayım. A14 bölü R üzeri 9 kaça eşitmiş? 4'e eşitmiş. Yani geri geleceğiz. 14. terimden 9 kere geri geleceğiz. Vay. 9 kere geri geldiğimiz zaman nereye geliriz? 5. terime geliriz. Çünkü 5. terimi 9 kere çarptığınızda ne yaparsınız siz? 14. terim yaparsınız. Doğru mu? O zaman bunun altına çekersek ne olmuş oldu? Bu arkadaş 5. terim olmuş oldu diyebiliriz. Demek ki A5 kaçmış? 4'müş arkadaşlar. Ve böylece fasikülümüzün sonuna geldik. Dile kolay 600 soruyu beraber çözdük arkadaşlar. Ben size çözdüm. YouTube'dan ya da uygulama üzerinden ne yapabilirsiniz? Yapamadığınız sorulara ulaşabilirsiniz. YouTube sayfasından da bana ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sınavda şimdiden başarılar diliyorum hepinize. Hoşça kalın.